Pınar Hanım, peki URGE projelerinin amacı ve aşamaları nelerdir?
URGE projelerinin amacı kümelenme anlayışını esas alarak yerel dinamikleri harekete geçirmek ve üyelerimizle birlikte bir ihracat seferberliği başlatmak. Bu kapsamda aynı sektörde faaliyet gösteren üyelerimizi bir araya getirerek bir küme yaratıyoruz öncelikle. URGE projelerinin verimliliğini sağlayan proje tasarımı 3 aşamadan oluşuyor. Nedir bu 3 aşama? İlk aşama ihtiyaç analizi, ikinci aşama eğitim ve danışmanlık faaliyetleri, üçüncü aşama da yurt dışı pazarlama faaliyetleri olarak şekilleniyor. Burada en temel amacımız henüz ihracat yapmayan ve ihracat potansiyeli bulunan, yanı sıra ihracat yapan ama ihracat pazarını çeşitlendirmek isteyen, büyütmek isteyen üyelerimize yardımcı olmak, onların ihtiyaçlarını belirlemek olarak öne çıkıyor. İhtiyaç analizinde ilk olarak firmanın bir fotoğrafını çekiyoruz. Firmanın neye ihtiyacı olduğunu, ihracat yapar hale gelebilmek için veya yaptığı ihracatı daha da genişletebilmesi için, kapasitesini artırması için neye ihtiyacı olduğunu tespit etmek için firmaların dediğim gibi bir fotoğrafını çekiyoruz. Ne durumda olduklarını tespit etmeye çalışıyoruz. Firmalarımızın ihtiyaç analizlerini yaptıktan sonra, firmalarımızın ihtiyaçlarını belirledikten sonra onlar için bir yol haritası belirlemek üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz. Her firma ve her küme için ihtiyaç duyulabilecek eğitimlerin ve danışmanlıkların tasarlanması aşaması olan ikinci aşamaya geçiyoruz birinci aşamayı tamamladıktan sonra. Bu aşamada firmalarımızın ihtiyaç duydukları eğitimlerin ve danışmanlıkların belirlenmesiyle çalışmalara başlıyoruz. Buradaki amaç firmanın mevcut potansiyelinin artırılması için, kendi kapasitesini geliştirmesi için, insan kaynağını daha iyi bir hale getirebilmesi için ihtiyaç duyduğu eğitimleri ve danışmanlıkları hem firma bazında hem de küme bazında kendilerine sağlamak. Bu aşamayı da tamamladıktan sonra yurt dışı pazarlama faaliyetlerine başlıyoruz. Yurt dışı pazarlama faaliyetleri bu projelerin en önemli bölümü olarak adlandırılabilir. Şunu da söylemek istiyorum. Projelerin başlangıcından itibaren süresi 36 ay olarak belirlenmiş durumda. Ancak kümenin başarısına, isteğine bağlı olarak bu süre 2 yılı geçmemek kaydıyla uzatılabiliyor. Bunu bakanlığımızın takdiriyle uzatabiliyoruz. Biz de genelde yaptığımız bütün projelerde, projeler çok başarılı ilerlediği için bu uzatmalardan faydalanıyoruz.
Yani 60 aya kadar çıkabiliyor.
Aynen, 60 aya kadar çıkabiliyoruz.